Kız bu ne?
Özel servisler dahil yurt
Bu ne?
Hey, ne yapıyorsun he?
dışı numaraları, rehber, rehberlik
İyi
Bu ne?
hizmet numaraları ve uydu yönüne doğru yapılan
misin? He.
Lan sen kimi arıyorsun?
ayrıca ücretlendirilecektir.
Tamam.
Bundan sonraki çağrılarınızda
Tamam
Ablam birini
anons dinlemek istemezseniz çağrı merkezimizi
Böcekleri getir. Tamam anlattım.
Ne?
arayabilir, ofis veya bayilerimize başvurarak
Anlattım tamam.
Sen karton keti mi arıyorsun? Mila, karton keti arama demedim mi sana? Buraya gel. Ver o telefonu bana çabuk, yoksa çok fena yaparım. Seni annen... Ah! Mila! Mila ne yapıyorsun? Mila telefon kırıldı Mila. Milacığım niye böyle yapıyorsun? Mila bak şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. Bu telefonun da taksidi bitmedi. Sen neden böyle yapıyorsun? Neden bu telefonu atıyorsun? Ben şimdi seni annene söylemez miyim? Bak seni gidip annene şikayet edeceğim bak. Şimdi görürsün sen, gidiyorum. Gülün neredesin? Ses ver Gülün.
Allah, buradayım buradayım, ne oluyor ya? Ne sesleriniz geliyor ya?
Nerede bu ya? Nerede bu ya?
Aa, bıktım sizden ya.
Ya senin bu kızın var ya, karton keti aramış, evimize geliyormuş.
Ya ne demek aradı ya Mila?
Ah ah, kapı çalıyor.
Ne oldu? Kapı mı çaldı?
Kapı çalıyor.
Ne? Anneciğim kim ne geldi kapıya?
Ya kapı çal.
Kim geldi? Ne demek kapı çalıyor ya?
Ya karton ket geldi ya işte.
Kim geldi Hakan, kim geldi?
Ya karton ket geldi diyorum. Mila karton keti aradı ya.
Ya karton ket nasıl gelsin ya? O bir çizgi film karakteri, saçmalamayın siz de artık ya.
Ya gel.
Hani kapı çalıyor.
Ya kapı çaldı işte.
Mila bu tarafa geçmedi mi?
Ha?
Hakan Mila nerede Mila? Mila yok Hakan. Hakan Mila bu tarafa gelmemiş miydi?
Ne? Mila mı yok?
Yok. Mila yok.
Nerede? Mila nerede?
Kapıya kim geldi? Mila nereye gitti ya? Burada kimse yok ki.
Ya Allah Allah.
Mila nereye gitti?
Mila?
Allah Allah Hakan ya.
Mila nerede?
Kaybettik çocuğu evin içinde ya. Nerede acaba ya? Mila anneciğim buralara falan mı geldi ya? Buralarda da yok. Allah Allah, balkona çıkmasın ya.
Mila?
Balkona çıkmasın. Allah Allah. Buralarda mı? Yo, burada da yok. Ay, şuradan gireyim bari ya. Mila anneciğim neredesin? Mila seni arıyorum anneciğim. Allah Allah, çıkamadım buradan ya. Allah, neredesin Mila? Hakan bulabildin mi Mila'yı?
Yok yok, bulamadım sen.
Nerede ya? Her yere baktım. Mutfaktan girdim, buraya çıktım.
Sana söyledim ben, karton ket geldi, kaçırdı bak, aradı kaçırdı.
Ya gerçekten karton ket var olabilir mi ya?
Kaçırdı. Evet.
Gerçekten mi? Ya ne yapacağız bilmiyorum Hakan ya.
Ne yapacağız şimdi?
Nerede bu karton ket? Nasıl gelir bu karton ket?
Aradı, numarası duruyor işte.
Bir daha ara bakalım. Bir daha ara bakalım ne diyecek?
Ya evdedir onlar, arayalım.
Nereye götürdü? O mu aldı acaba ya?
Arayalım.
Aradık işte, her yere baktım.
Arayalım gel.
Tüm odalara baktım Hakan, yok işte. Baksana mutfağa baktım. Öteki odalara da baktım. Hiçbir yerde yok Hakan. Nilya var burada. Hakan Mila hiçbir yerde yok. Ne yapacağız? Bir de ara şu karton keti ya.
Ya arayayım mı ben bunu ya?
Ara şu karton keti bakalım neredeymiş ya.
Arıyorum.
Ay çalıyor mu? Çalmıyor galiba. Ne oldu? Ne var orada?
Açmıyor.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Ya niye açmıyor? Mila nerede o zaman ya?
Açmıyor.
Ağlayacağım şimdi ya.
Ne yapacağız?
Neyse bir daha mı arasak evi acaba, bizimle saklambaç falan mı oynuyor ya? Hadi Hakan gidelim ya.
Senin yüzünden kar.
Ne Hakan?
Bu ne?
Bu nereden çıktı? Siz benimle dalga falan mı geçiyorsunuz ya?
Ya ne dalgası geçeceğim gülüm, görmüyor musun? Bu ne yanındaki? Uçuyor bu. Dokunamam da ben buna.
Ya bilmiyorum, biri bir şey koymuş işte ya. Bu ne böyle ya?
Ne bu?
Korkutuyor beni de ya.
Bu ne?
Bu ne? Bu şeker. Sen koydun bunları ya, yalan söyleme ya.
Ben koymadım.
Mila da saklambaç oynuyor.
Bu karton keti.
Neredeyse çıkın artık ya. Yeter ya. Sizinle mi uğraşıp duracağım ben ya? Ne oluyor burada? Bu ne ya? Uçuyor mu bu? Ne? Hakan bu benim üstüme geliyor. Ya uçuyor bu.
Dur dur dur.
Dur dur.
Yakalayacağım ben. Yakalayacağım.
Yakala çabuk mı? Hakan yakaladın mı?
Yakaladım bunu.
Tut tavşanı, sakın bırakma. Ay kaçacak şimdi elinden ya.
Hayır. Bunu saklamamız lazım.
Çabuk Hakan, ne yapacağız biliyor musun?
Bir kutuya koyayım ben bunu. Sen geç içeri, bekle beni.
Kutuya mı? Tamam nesiniz?
Bir dakika, karton keti arıyorum.
Arıyor musun? Söyle ya söyle.
Tavşanını istiyorsan çabuk kızımı geri getir.
Hak, hemen kapattın ya yüzüne, cevap vermedi daha.
Hayır, o gelecek şimdi buraya.
Getirecek mi acaba ya?
Gelecek.
Hakan çok merak ediyorum. Burada mı bekleyeceğiz? Nerede bekleyelim?
Dur. Kapı çalıyor, gelmeye başladı.
Aa, ses geliyor. Buradan gelmiyor mu sesi? Gerçekten gelmişler ya. Ay, karton kete bak, gerçekten gelmiş ya. Gel çabuk içeri gel. Gel kimse görmesin, çabuk içeri gir. Ne yapıyorsun sen, benim kızımı kaçırıyorsun ya. Karton ket çabuk benim kızımı bırak diyorum sana, anlamıyor musun ya?
Tavşanım nerede?
Ne demek tavşanın nerede? Gel anneciğim sen benim yanıma gel anneciğim.
Tavşanımı getirin çabuk.
Gel gidelim. Getiriyorum tavşanı, burada bekle tamam mı? Ay bak ver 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 yapıyor. Mila gel çabuk. Dur şunun tavşanı neredeydi ya? Gideyim de bulayım bari. Hakan nereye kayboldu birden ya, kaçtı. İnanmıyorum bu adama ya. O buradaymış. Buradaymış işte. Gideyim şimdi bunun tavşanını vereyim. Sen ver. Git ver. Git ver. At kafasına ya tavşana. Al. Al sana tavşan işte al. Al tavşanına da git buradan. Bak ya bak ne hareketler yapıyor ya. Yakala tavşanı. Ah, Mila kandırıyorsun onu ya, çok komik oldu. <laughs> Mila bana ver, bana ver. Bana ver anneciğim. Bana ver şu tavşanı. Ha, kapıya kadar götürelim karton keti madem. Koş, koş anneciğim. Koş, koş, salla salla. Gel, gel buraya pisi pisi gel gel gel. Bak ne var bizde, tavşanım var.
Oyun oynamayın bak.
<laughs> Koş Mila koş, koş. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç. Tavşanı kim buraya koydu böyle ya? Aa, bu çocuk ne yapıyor böyle, ses geliyor. Mila sen ne yapıyorsun? Aa bu ne? Mila, Mila bu ne böyle? Mila bunu kim buraya getirdi böyle? Bu yengeç uçuyor mu böyle? Nilya niye ağlıyor? Mila sen ne yapıyorsun anneciğim? Bambanın oyuncağı değil mi böyle?
Bana da.
Mila bu Bambanın oyuncağı galiba. Sen niye aldın anneciğim bunu böyle? Baksa uçuyor bu.
Anne ben bunu.
Mila, Mila, Mila bu bir dakika, ben bunu tutamıyorum. Bu çok ağırlaştı birden. Mila üstüme geliyor. Mila bu benim üstüme geliyor. Anneciğim üstümüze geliyor. Dur ben bir bakayım bakalım geliyor mu? Mila bizim üstümüze geliyor bu. Mila ben korkmaya başladım anneciğim. Bu niye benim üstüme geliyor böyle? Mila dur. Allah dur vurayım şuna da. Kaç çabuk anneciğim kaç. Elektrikler bile gitti. Sen mi kapattın?
Evet.
Mila kaç kaç kaç. Bambanın oyuncağı geliyor anneciğim. Çabuk. Çabuk Allah. Mila ışıkları niye kapattın? Bizi görmesin diye mi kapattın?
Ben çünkü
Ne oldu, sen Bamban'ı mı aradın gizli gizli?
Ya ne oldu, ne bağırıyorsunuz ya?
Ay, ay çabuk ışıkları aç Hakan. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu ya?
Bamban'ın oyuncağı vardı ya böyle bir yengeç bak.
Ya bu evin hali ne böyle? Ne oldu size ya?
Mila'ya bak. Mila bayıldı. Hakan, Mila bayıldı çabuk. Hakan uyandır çabuk onu.
Ya şaka mı yapıyorsunuz? Ne oldu?
Şaka falan yapmıyorum ya. Bamban'ın oyuncağı vardı.
Ya ne bambanı ya?
Üstümüze geldi. Uçtu diyorum. Uçtu uçtu diyorum, anlamıyor musun?
Ne yapacağız o zaman?
Uçtu bilmiyorum ya. Mila galiba Bamban'ı aramış.
Bir dakika ben git.
Bak, bak yine bayıldı. Çabuk Hakan. Çabuk Hakan, bayıldı diyorum.
Ben gidip
Anneciğim uyan.
hastaneye götürelim mi hemen?
Hastaneye mi götürsek?
He?
Ama bir dakika, Bamban'ın oyuncağı peşimize düşmesin.
Ya o zaman ben bunu bırak koyayım bir dakika.
Hakan. Koy yatağa.
Bir dakika sen bununla ilgilen, ben gidip bakayım var mı yok mu?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bamban'la savaşmaya gidiyorum.
Ya gitme gitme. Gitme, üstüne gelir senin. Mila ne yapacağız anneciğim? Mila niye gülüyorsun? Sen şakacıktan mı bayıldın yoksa?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Aradan bak Bamban geliyor. Üstümüze geliyor, ne yapacağız?
Ya ben çok korkuyorum. Niye ben bakıyorum?
Ya siz onun oyuncağını mı aldınız? Ne yaptınız ya?
Ben almamıştım ya, buraya doğru geliyor.
Anne.
Mila buraya doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Ya siz onun oyuncağını mı aldınız ya?
Ben almadım ki. Mila mı aldı bilmiyorum.
Kim aldı? Mila sen mi aldın oyuncağı?
Mila sen mi aldın? Mila nereye gidiyorsun? Ya bu çocuk hiç bizi dinlemiyor ya.
Ya nereye kahramanlık yapmaya gidiyor. Kaçıracak şimdi bunu.
Mila çabuk. Bak bebek buldu gene. Bu da mı Bamban'ın? Bu da mı Bamban'ındı Mila?
Mila sana yem yapıyor, yem yapıyor. Kaçıracak seni. Gel buraya.
Bamban nereye gitti? Çabuk anneciğim salona gidelim. Çabuk Hakan çocukları al çabuk.
Gel saklanalım hemen. Hemen sen geç.
Çocukları al, ben kapıyı tutuyorum, hemen kapıyı kapatacağım. Çabuk çabuk içeri gelin. Çabuk olun. Çabuk olun, kapıyı kapatmam lazım. Hadi içeri gelin çabuk, koşun.
Koş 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 koş.
Koşun çabuk Nilya, sen de koş.
Ya saklanalım mı?
Çabuk kapıyı kapatın. Bir dakika bir dakika, plan yapmamız lazım. Mila'ya ne oldu böyle? Mila.
Bilmiyorum, bebe aldı böyle oldu.
Bebeği alınca böyle mi oldu? Bakın.
Ya yine mi bayıldı bu kız ya?
Bebek ağlıyor. Duyuyor musunuz? Mila bebek ağlıyor.
Ne?
Bebek al.
Bebek.
Ya bu Bamban bizi kafamızı deli etti ya.
Ya bu sihirli bebek ağlıyor olmasın? Gidip bakalım mı? Mila galiba bebek ağlıyor.
Ya bak Mila'yı çağırıyor. Kapat kapıyı. Mila açmaya çalışıyor kapıyı.
Bir dakika. Bir dakika açalım, bir gidelim bakalım şu bebeğe.
Açalım mı?
Bebek ağlıyor.
Hadi git.
Duymuyor musunuz siz?
Ya duyuyoruz bebek hakkı. Çok korktum. Ne yapacağız?
Mila bu bebek neden ağlıyor Mila? Nerede bu bebek? <gasps> Buradaymış. Mila bir bakayım şu bebeğe. Mila niye bebeği ısırıyor? Mila ne yapıyorsun, bebeği yere atıyorsun? Anneciğim böyle yapma. Bamban'ın bebeğidir. Bak bize kızar anneciğim. Ne yapıyorsun? Mila bir yerden ses mi geliyor?
Sen önde git anne.
Sen duyuyor musun sesi?
Görmüyorum.
Salondan ses geliyor galiba ya.
Ne yapacağız şimdi o zaman?
Gidelim içeri bakalım.
Gidelim bakalım mı?
Bamban acaba Bamban mı geldi?
Hadi Mila sen koş anneciğim. Koş hadi birlikte koşalım.
Mila ver o bebeği sen bana. Bebeği versen bana, Bamban bunu istiyordur kesin.
Ya bırakın şu bebeği ya.
Ha bırak. O zaman sen ver, bu versin ya. Hadi koş koş, ne duruyorsun? Hadi gidelim ya.
Eyvah.
Kim var orada?
Bam bam Mila bebeğini almaya geldi galiba. Çabuk anneciğim bu evden gidelim. Çabuk çabuk koşun.
Ya bambana baksana. Bebeği at çabuk kaçalım.
Koşun. At bebeği at.
At koş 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 kaçalım kaçalım.
Koş koş Mila. Koş Mila kaçalım bu. Allah'ım Mila burada kim var?
Sana yedim anne.
Mila kim geldi biz perdemize? Mila bak gitti gitti gel. Gel Mila. Mila çok bak kapı açılıyor Mila. Mila kapı nasıl açılmaz? Kapı mı kilitli? Aç anneciğim kapıyı. Aa Mila ne oldu anneciğim? Aa Mila neredesin? Mila seni göremiyorum anneciğim, nereye gittin? Aa! Mila ödümü kopardın ya. Anneciğim böyle şaka mı yapılır?
Anne ben şaka diyoruz.
Ne yap? Anneciğim burada bir şey olamaz.
Bak hareket ediyor anne.
Anneciğim Nilya'dır o. Nilya'dır anneciğim.
Anne bak bari.
Hayır anneciğim Nilya var orada. Ben gördüm Nilya'yı.
Bak kırmızı.
Allah Allah anneciğim Nilya diyorum. İnanmıyor musun sen bana ya?
Anne kırmızı bir şey yok.
Tamam az önce Nilya vardı anneciğim orada. Ne oldu sen niye seslendin bana?
Hayır ben.
Aa anneciğim orada kimse yok. Hayır saçmalama. Bak bu kim ya? Allah Allah Mila burada kim var?
Sana yedim anne.
Mila kim geldi biz perdemize? Aa burada bir el var Mila kaç. Kaç anneciğim. Mila burada kim var? Mila sen kimi çağırdın gene?
Anne bir silah takalım mı güzelim?
Anneciğim bu kim böyle, kim var? Dışarı çıkalım da evde kimi bırakacağız? Bu kim? Dur bir dakika ben bir daha bakayım. Nilya buraya gel anneciğim, kim var orada? Ay dur bir daha bakayım bakalım. Ay Nilya. Burada kimse yok. Nilya.
Anne!
Ne anneciğim? Anneciğim az önce birini gördüm. Aa bu kim? Aa şu ayağa bak. Mila bu kim anneciğim böyle turuncu turuncu çoraplı?
Anne!
Aa Mila kim var burada anneciğim ya bak ayağını çıkarıyor bize. Nilya sen misin acaba? Mila burada kim var anneciğim? Kimi çağırdın sen? Gizemli adamı mı çağırdın yoksa?
Evet ben de kim tanıyor ya sen beni.
Mila sen oyun oynamak için gizemli adamı mı çağırdın? Niye çağırıyorsun anneciğim sen? Mila neden gizemli adamı çağırdın? Dur bir bakayım bakalım şuradan. Allah Allah. Aa! Niye geldin sen bizim evimize ya? Mila bu kim? Baksana şuna çok korkunç. Sen niye geldin bizim evimize ya?
Gel arkadaşlarım oynama.
Nereden çıktın sen?
Mila çağırdı beni oynayalım diye.
Aa, oynayalım diye mi? Mila sen aa, bak oyun oynuyorlar ya. Mila oynama, gizemli adam kim bilmiyoruz ki anneciğim. Nilya, Nilya sen de mi oyun oynuyorsun ya? Baksana perdenin arkasına girip duruyor. Allah Allah bak Mila gel buraya çabuk, gidiyor galiba. Mila camı mı açtı o? Mila bak gitti gitti gel. Gel Mila. Mila çabuk çık anneciğim oradan. Gel anneciğim bu tarafa. Mila nereye gitti şimdi bu? Mila Allah'tan gitti galiba. Mila dur bakalım perdeyi bir açayım anneciğim. Mila Nilya gel. Nilya gel anneciğim. Gel anneciğim çabuk içeriye. Allah Allah gitti gitti. Kesin. Dur kapatayım şu perdeyi. Nilya ablan nereye gitti? Ablan da yok oldu. Nereye gitti bunlar? Mila neredesin anneciğim? Nereye gittin? Mila. Mila anneciğim. Bu odaya mı girdiler acaba? Vallahi kork. <gasps> Kapı açıl. Mila nereye gittin annem sen?
Anne giden adam var.
Mila nerede? Nerede var gizemli adam?
Nereye gitti anneciğim bu gizemli adam?
Aa, anne bak kapılarımı getirdim.
Evet, topuklu ayakkabılarım var. Anneciğim bu gizemli adam nereye gitti? Sen onu söyle. Evin içinde mi gene saklandı mı bir yere yoksa Mila? Mila tık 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 sesler. Kapının arkasına mı saklandı yoksa? Hii, Nilya gitme anneciğim oraya. Gitme. Orada mı? Aa burada gerçekten. Sen gene buraya mı saklandın ya? Ya sen gitmedin mi? Bak Nilya da bak aa yapıyor, korkuyor ya. Sen ne yapıyorsun burada?
Arkadaşım korkma, bunlar benim annem.
Aa bak korkma diyor. Aslında biz ondan korkuyoruz Mila. Ne, kim, niye geldi bu gizemli adam buraya?
Ben bir tanesini kaçıracağım.
Ne, kaçıramazsın? Hayır Mila bak kaçıracağım diyor anneciğim, bak seni kaçıracak.
Evet kaçıracağım.
Anneciğim bu niye çağırdın sen bunu? Sen niye geldin bizim evimize?
Oyun oynamaya geldim.
Mila oyun oynamaya geldim diyor. Bak yalan söylüyor, kaçıracağım dedi az önce de ya.
Kapıları kız.
Gider misin sen bizim evimizden? Mila anneciğim nereye gittin? Mila burada mısın? Nereye sak? Aa perdeler geliyor ya galiba. Mila, Mila orada mısın anneciğim? Çık anneciğim. Mila burada mısın yoksa? Aa Mila ödümü kopardın ya gene. Mila bak bu gizemli adam seni kaçırmadan biz mi evden kaçsak acaba? Gel, gel bunu evde bırakalım, kaçalım, bunu baban halleder ya.
Aa,
Gel kaç kaç çabuk. Kaç Mila kaç, geliyor peşimizden geliyor. Bak şuna. Kaç anneciğim, kaç anneciğim, koş anneciğim. Koş evden kaçalım. Çabuk, kapı mı açılmıyor? Kapı açılmıyor. Eyvah kapı açılmıyor Mila. Mila kapı nasıl açılmaz? Kapı mı kilitli? Aç anneciğim kapıyı. Kapı hala açılmıyor. Mila ne yapacağız şimdi? Aa, geldi buraya kadar ya. Nasıl kaçacağız Mila şimdi? Bak bak şuna bak. Biz gidiyoruz. Tamam, sen burada kalabilirsin. Mila, Hakan. Aa nerede bunlar acaba ya? Burada olmaları gerekiyordu. Film izleyeceklerdi bilgisayardan. Aa nereye gittiler acaba ya? Şuraya da bir bakayım. Mila, Hakan. Aa, burada da yoklar. E nereye gitti bunlar ya? Allah Allah. Ne yapıyorlar acaba? Buradalar mı? Mila, Hakan ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Oyun oynuyoruz ya.
Ya oyun oynamanın sırası mı? Ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Bütün abur cuburlarımız bitmiş ya.
Ne? Abur cuburlarımız bitmiş.
Evet.
Ne yiyeceğiz?
Evet ya, en sonunu Mila yemişti. Ben gördüm ya. Mila sen yedin değil mi anneciğim ya?
Ya benim karnım da çok acıktı ya. Ne yiyeceğiz biz şimdi ya?
Vallahi benim de karnım çok acıktı Hakan.
Ah.
Ne yapalım?
Durun. Aklı fikir geldi.
Ne fikri geldi anneciğim?
Ben onu burada da yiyorsam, siz bana burada da vermezsen ben de gidi gidi yerim.
Evet. Gizli gizli yersin. Evet gördüm ben seni. Koltuğun arkasına saklanmış da yemiş Hakan ya.
Aa.
Kapı kaldı ama sakın açmayın.
Ha, bakkala gidelim demeye çalışıyor herhalde. Hadi bakkala gidelim ya. Gerçekten çok bütün abur cuburlardan almamız lazım Hakan ya.
Hadi hadi o zaman hadi. Hadi gidelim markete gidelim.
Hepsinden almamız lazım. Mila nereye gittin ya?
Hadi hemen markete gidelim. Ya bizden önce gitti bu.
Anneciğim bak hemen kapıya gitti ya. Nereye gidiyorsun Mila? Gelsene anneciğim buraya ya.
Ne zaman geldi bana?
Bu ne ya? Bu ne Hakan?
Bu ne? Sen bıraktın bunu.
Yo ben bırakmadım bunu. Bu nereden geldi böyle?
Bana ben şimdi burada vardı.
Allah Allah. Al bakalım, üstünde bir kağıt not mu var?
Ver bakayım bunu.
Not mu var içinde?
Bunda çarpı yazıyor, o ne?
Durun ya. Aa, dur Nilya gel içeri anneciğim. Burada olmaz şimdi ya. Durun kapının ağzında kaldık ya. Dur Hakan içeri gidelim. Ne yazıyorsun?
Ya bunda çarpı yazıyor, bir şey de yazmıyor ya.
Allah Allah, çarpı mı yazıyor? Verin bakalım ben kağıda bakayım. Alın bakalım götürelim içeri. Kim bıraktı acaba bunu?
<laughs>
Ya ne korkutuyorsun beni ya? Alın hadi şunu içeri götürelim bir bakalım.
Bu ne lan, bu ne?
Ay Nilya'ya oyuncak olur. Çok güzelmiş ama neden üstünde bu yazıyor acaba anlamadım ya.
Ya tamam da bu ne?
Allah Allah, kırmızı kırmızı çarpı yazıyor.
Banbanın mı bu? Kimin bu? Banbanın mı bu?
Kırmızı bambadan olabilir mi Hakan?
Ya kırmızı baksana.
Bilmiyorum, içeri geçin bir bakalım ya. Burada kapının ağzında kaldık.
Aa.
Burada nasıl bakayım ben? Mila anneciğim bir dur bakalım, niye üstünde bunun çarpı vardı? İn bakalım bir inceleyelim, tekerleğine mekerleğine bir şey koymuş olabilir mi acaba ya?
Ya dur bakayım. Kimse de yok ama bu balkonda kimse de yok ama.
Yok mu? Allah Allah. Bak şimdi de Nilya bindi ya.
Aa Nilya in.
Aa, bak ağlıyorlar ya.
İn.
Mila orada bir...
Aa!
Oha, hazine çıktı içinden.
Oo, zengin oldu.
Hakan şuna bak, hazine çıktı içinden. Ama bir dakika, üstünde neden çarpı var? Bu işaret belirlemek için mi yoksa açmayın mı demek?
Mila bırak, bırak Mila.
Bir dakika, bir dakika ellemeyin. Bir dakika, bambanınsa ellemeyin ya.
Mila bırak, Mila bırak, Mila. Mila kaçma.
Mila bak aldı kaçıyor, çabuk Mila'yı yakala sen.
Ya Mila.
Ben de şuna bakayım. Allah Allah, ne var bunun içinde? Hakan bunun birazı yenmiş. Hakan burada.